Merhabalar arkadaşlar. Bugün karşınızda ay si, söyleyemiyorum. Neyse şimdi söyleyeyim. Supreme Duelist Stickman oynuyoruz. Çocukluğumun oyunudur arkadaşlar aynı zamanda. Böyle bir player var. Böyle şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. İki kişilik de oynayabiliyorsunuz. Böyle. Ben C P U easy yapacağım. Arkadaşlar iki bir de şu yakında gelecek arkadaşlar. Yani şey oynama. Böyle iki player var. Üç dört player var. Arkadaşlar biz İsrail ve Filistin yapacağız. Ben yaptım karakterleri. Gel bakayım buraya. Hmm. Al sana. Ha? Ben kaçıyorum. Lollipop'la mı saldırılır o zaman ya? Hmm. Ah, çok kolay. Al sana kaplumbağa. Al. <laughs> Ya bu çok kötü ya. Adamın elindeki bayağı iyi. O bayağı İmdat. Eyvah. La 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 la. Ya imdat. Arkadaşlar bir de bu oyunda bu What? Neyse ben cümleme devam edeyim. Boss fight var, yani boss dövüş. İsterseniz iki kişiyle de boss'la dövüşebilirsiniz ya. Oh my god. No değil. Hayır, hayır, hayır. Şimdi göstereceğim size. Hmm. Bu ne? Ne arkadaşlar? Eyvah, eyvah, ne oluyor? Dın. Oh my god. What? Ama burada şey vardı. Nasıl geçti? Oh my god. No zinde yok. Alta. Aa, işte bismillahirrahmanirrahim.
La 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 la. Sen benim peşimde. Adamı uçurdum. Oh my god. No sin you. Oh my god. No sin you. Ha, level atladım. on dört levelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada hep böyle şey de yapabilirsiniz. Si- silah da seçebilirsiniz. Hmm, hazır buraya gelmişken biraz silah satın alayım. Oh, güzeldi. Ee, arkadaşlar şey de var. Mesela böyle shop'a girdiğinizde böyle şey yapabilirsiniz. Mini bırakın böyle böyle oyunları da var adamın. Ee, böyle mini game var. Double Trouble, Soccer, Speedball, Dodgeball, Tetris. Ee, ben arkadaşlar ben şey oynayacağım. Tetris. Aa, pardon, dur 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 dur. <laughs> Yanlışlıkla şey yaptım. Ee, ha, doğru. Da şey yapmam lazım benim ya. Şu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god. No sin you. Arkadaşlar Filistin olan benim. Ee, <laughs> Eyvah, ne yaptım ben? La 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 la. Hayır. Orada sıkışırdı ne güzel ya. Bye bye. <laughs> Kendisi sıkış, sıkıştır. Sıkıştıramadım. Eyvah. Lav yükseliyor. Lav yükseliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Aa. La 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 la. Eyvah. Eyvah. Aha, kazandım. Neyse bundan çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle map editor var. Hatta ben mapler yaptım. Böyle. Ee, böyle. Böyle yarış var. Bir de bu var. Arkadaşlar bu baya güzel. İsterseniz bu map'imi oynayalım. Confirm. Komuydu. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar bu bu haritamda bir hile buldum. <laughs> Bunda eğer bu fırça onunla da gelmezse çıkamaz. Oo, anlaşılmayabilir arkadaşlar. Şimdi bakın nasıl çıkacağım. <clears throat> Biraz zaman alabilir ama çıkmam.
Ya. Arkadaşlar, ben ondan daha hızlı çıkacağım şimdi. Ya şu şeyi de yapmazsa. Hadi ama. Ya bu niye geçmiyor? Dün akşam oynarken şey yapıyordum. Neyse. Ya nasıl ya? Ya evet. Bütün emeğim boşuna gitti. Hadi hadi. Aha tamam. Ben seni de çıkartayım hadi. Yuhu. Biraz çıkartmayacağım seni. <laughs> Eyvah. Orayı <laughs> yanlışlıkla kırdığım için şey yaptı. Eyvah. Al sana. <laughs> Oraya girdirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Fırça gücü. Arkadaşlar, bu arada şapka da şey yapabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Ya. Aha. Arkadaşlar, böyle şapkaları da seçebiliyorsunuz. Ben nasıl böyle renkli yaptığımı söylerseniz. Şu var ya arkadaşlar, şu fırça. Buna tıkladım. Diyelim ki en kahverengi, böyle tıklayınca yapıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar survival var. Bu da güzel. Böyle şeyler var. Arkadaşlar, inşallah ileri, ilerideki günlerde çekebilirim yine bundan. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.